Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir haftanın sonunda haftalık kapanış videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün yine on numara bir piyasa analizi yapacağız. Kripto paralardan, emtiadan, Borsa İstanbul'dan, her şeyden size bahsedeceğim. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Evet arkadaşlar, şimdi analizimize başlamadan kötü bir haber vereyim. Oradan sonra tekrardan analizimize hızlı bir şekilde başlayacağız. Ee, B T C Türk borsası hack saldırısına uğradı arkadaşlar. elli beş milyon dolar civarında bir para çalındığını, e, yatırma ve çekme işlemlerinin şu anda askıya alındığıyla ilgili vesaire bir söylentiler dolaşıyor. Ee, geçmişte e, sıkı takipçilerim biliyordu zaten, ben gerek F T X borsasının batması gerekse Hotbit borsasının batması zamanından beri sürekli size en az dört tane borsayla çalışmanız gerektiğini, kendi menfaatiniz, paranız ve hayatınız için e, gerekli olduğunu basa basa söylemiştim arkadaşlar. Bir kez daha e, bu söylediğimin gerçek olduğunu, sizin menfaatinize olduğunu bir kez daha gördük. Bununla ilgili arkadaşlar, eğer ki siz de paranızı e, sadece bir borsaya yatırıp batmak istemiyorsanız lütfen birden fazla borsayla e, çalışın. Paranızı üçe, dörde, beşe hatta altı tane borsaya bölün arkadaşlar. Bir tanesi bilemediğiniz, iki tanesi batmış olduğu durumda diğerleri sizi kurtarabilir. Ondan dolayı arkadaşlar lütfen kendinize e, zarar verecek işler yapmayınız. Sadece bir kimlik doğrulamasıyla yeni bir hesap açarak, yeni bir borsa kullanımıyla paralarınızı dağıtarak kripto para borsasından zarar görmeden hayatınıza devam edebilirsiniz. Eğer ki isterseniz arkadaşlar bu videonun arkası altına da bir ömür boyunca indirimli bir şekilde faydalanabileceğiniz, kayıt olabileceğiniz bütün borsa linklerimi bırakıyorum. İstediğinize üye olup oralardan bir ömür boyunca arkadaşlar indirimli bir şekilde alım satım yapabilir, paranızı paylaştırabilirsiniz. Biri battığı zaman diğerinden hiç olmazsa hayatınıza devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmış olayım.
Aşağıdaki size vermiş olduğum e, borsa linklerinden arkadaşlar en yüksek yani indirimli linke sahip olan Gate nokta i o borsası yüzde elli indirim linkiyle bir ömür boyunca e, oradan arkadaşlar kendinize yeni bir hesap açıp oradan alım satımınıza ve hayatınıza devam edebilirsiniz. Ayrıca yüzde yüz e, burada yani likidite para kanıtıyla kendini ispatlamış bir borsa arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Hızlı bir şekilde piyasa analizine başlayalım arkadaşlar. Bitcoin'den başlıyoruz. Bitcoin'e baktığımız zaman arkadaşlar altmış dört bin dört yüz seksen iki direncinin altında hayatına devam ediyor. Bir saatlik grafikte bakıyorum arkadaşlar. Bir saatlik grafikte burada düşen bir kanal içerisinde olduğunu kendisine ve bize e, gösteriyor arkadaşlar. Durum böyleyken Bitcoin ne zaman yükselecek kelimesini şu anda duyabiliyorum arkadaşlar sizlerden. Öncelikle e, bu bir saatlik kanalı bir kırmamız lazım arkadaşlar. Ayrıca kırdıktan sonra da altmış dört bin dört yüz seksen ikinin üzerinde en az dört saatlik ve günlük kapanış görmek istiyorum. Hatta iki günlük kapanış görmek istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra artık Bitcoin'in yani altmış yedi bin üç yüzlere dört yüzlere doğru bir hareket gelmesini bekleyebiliriz. Oranın da kırılması ile artık Bitcoin'in arkadaşlar gerçekten bir yükselişin gelmesi için benim için e, bakın burada kendisini minimal bir direnç oluşturmuş olduğu yetmiş bir bin dokuz yüz seksen beş yani yetmiş iki bin doların üzerinde en az bir dört saatlik ve iki günlük kapanış, hatta haftalık bir kapanış görmek istiyorum ki artık Bitcoin'de yeni A T H'lara kapı açılsın, yeni A T H'lara yelken açılsın arkadaşlar. Şu anda durum böyle. Onun haricinde hani fazla bir şeyler anlatıp da sizinle böyle kafanızı moralinizi bozmak istemiyorum. Piyasanın durumu belli. Elbette ki B T C Türk borsasının yani batmasıyla çıkmasıyla işte hack saldırısına uğramasıyla hani Bitcoin'de herhangi bir zarar görmedik. Bir Binance batmış olsa ya da orasına oraya bir e, hack saldırısı olmuş olsaydı emin olun ki şu anda belki elli binleri hatta kırk binleri falan da konuşabilirdik. Ee, hiçbir borsa yani Binance gibi böyle etkili ve yetkili olmadığından dolayı o yüzden bizim yerel borsalarımızın da çerez olduğunu şu anda size söylemek istiyorum. Şimdi durum böyleyken arkadaşlar hemen size buradan bir tane de e, Ethereum'a bakmak istiyorum. Ethereum'da da e, burada da yine aynı Bitcoin'de olduğu gibi burada da yine bir düşen trendin birlikte olduğunu görebiliyoruz. Bakın burada şu düşen trendin Ethereum'da da kırılamaması durumunda arkadaşlar ben artık yani Ethereum'da da bir yükseliş, bir performans beklemiyorum. Yalnız Ethereum'un şöyle bir hikayesi var. Hemen size onu da e, anlatayım. Oradan da bir bahsedeyim arkadaşlar. E, burada Temmuz ayı itibariyle artık Ethereum'un E T F'ler arkadaşlar e, alınıp satılmaya başlamasıyla orada bir likidite dönecek. Dolayısıyla bir para giriş çıkışından dolayı Ethereum'un fiyatında bir artış olacağını bir Temmuz'dan itibaren ben bekliyorum. O da olmasıyla elbette ki Ethereum'un altyapısında olan, yani Ethereum'un e, altında çalışan diğer altcoin'lere de faydası olup oralarda da bir yükseliş görmeyi bekliyorum. Peki tamamen yükselişler hocam ne olur, nasıl olur, ne zaman olur, ne zaman başlarız diye sorarsanız arkadaşlar ben e, yaklaşık iki ay boyunca, yani e, Ekim, Kasım, sonbahar ayına kadar da, yani e, o zamanlara kadar böyle bir düşüş, stabil, yatay e, böyle bir piyasa izleyeceğimizi düşünüyorum. E, bu Ethereum'un E T F'lerinin onaylanıp da alınıp satılmasının bir piyasaya çıkmasını bir izlemekte görmek istiyorum arkadaşlar. Zaten ondan sonra da orada büyük bir hareket olup olmayacağı bize e, gösterecektir. Ha şu olur, birkaç gün belki bir yükseliş olabilir altcoin'lerde ama ondan sonrasından da e, biliyorsunuz ki haberde al, gerçekleşince sat stratejisi itibariyle orada da tekrardan altcoin'lerde bir düşüş gelmesini bekliyorum. Burada durum böyle arkadaşlar. Hemen size B T C dominansından bir bahsetmek istiyorum. Burada B T C dominansına baktığımız zaman bakın bu beyaz düşen trendimiz arkadaşlar ta eskilerden beri, yani elli yedili seviyelerden beri düşen trendimiz ee, şu anda hala onun da altında olduğunu bize gösteriyor. Burada size şunu söylemek istiyorum ama hani geçmişe nazaran, yani şuradaki yeşil elli üç bandını bekliyordum ben. Oranın kırılmasıyla artık mükemmel bir boğa sezonu bekliyorduk ama gelin görün ki e, gerek madencilerin satması, gerek ne bileyim e, balinalarını satıp tatile çıkması, e, birkaç gün öncesinden de Almanya'nın bile Bitcoin sattığıyla ilgili haberlerin yayılmasıyla artık piyasada arkadaşlar bayağı bir e, düşüş oldu. Bayağı bir sağdan soldan gelen kaynakları itibariyle bir manipüle ediliyor. Yani buralardan artık insanlara bıktırma e, operasyonunun devam etmesi, ellerindeki malın alınmasıyla artık ondan sonra son bir kez daha tam gaza basacaklar. Bir daha hiç kimse bu rakamları e, altcoin'ler için göremeyecek. Hatta Bitcoin için bile göremeyeceksiniz. Ondan sonra benim için artık Bitcoin'de yüz seksen bin doların kapısı açılmış olacak. Altcoin'lerde de elbette ki e, beş x, on x, yirmi, elli, yüz x'leri hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yani e, burada bekle gör politikası şu anda e, ve ucuza mal toplama, e, yani market maker'ın yapmış olduğu hamleler diye düşünüyorum. Ben bu olayı bekleyip göreceğiz, konuyu değerlendireceğiz arkadaşlar. Şurada artık bu yükselen trendi de silmek istiyorum. Bunun da e, hani minör bir yükselen trendde o da kırılıp işi bittiğinden dolayı artık bu dominansa bir etkisi yok.
Burada dediğim gibi arkadaşlar bu düşen e, trendi artık bu saatten sonra dominansta görmek istiyorum. Burada da yine Bitcoin ve Ethereum'da olduğu gibi e, minimal düşüş ve yatay olarak hayatına devam edecek. Dediğim gibi iki ay sonra da artık buralardan da filmin kopması ile e, tekrardan da ben yükselişleri görebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada hemen size dolar T L grafiğinden bir tane bakmak istiyorum. Dolar T L grafiği otuz iki doksan beş seviyesini taciz edip duruyor. Yani otuz iki doksan doksan beş neyse otuz üç seviyeler. Burada e, bayağı bir taciz başladı arkadaşlar. Buranın kırılması ile artık e, dolar T L'de de ben otuz dört lira yirmi kuruş ve otuz beş lira, hatta yıl sonuna doğru kırk T L seviyelerine doğru da bir yükseliş beklediğimi size söylemek istiyorum. E, Euro'ya hiç bakmıyoruz zaten arkadaşlar. Euro aynı, e, yani dolardan iki iki buçuk lira fazla olarak hayatına devam ediyor. Ondan dolayı buraya destek, direnç vesaire vesaire çizmemize gerek yok. Şimdi hemen size bir tane S and P beş yüzden bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada S and P beş yüz yani Amerikan borsalarının biliyorsunuz ki e, yükselişlere doymaması, sürekli yükselişlerde hayatına devam etmesi itibariyle, yani bütün baktığımız zaman e, gerek global borsa, borsalar, gerek bizim Borsa İstanbul vesaire, yani bütün borsaların yükseliş halinde olması ama kripto para borsasının böyle düşüş halinde olmasını, yani hiçbir sebep yokken, e, veriler de yani güzel geliyorken, Amerika'dan herhangi bir sıkıntı yokken, e, ben bu kadar hani bir düşüş altcoin'lerde, özellikle altcoin'lerde bir düşüş beklemezdim ama dediğim gibi market maker'ın yapmış olduğu manipüle ve operasyonlar nedeniyle son e, silkeleme operasyonu diye düşünüyorum. Ama bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün vesaire, tabi bu lafın gelişi. Dediğim gibi iki ay sonra arkadaşlar e, sonbaharda asıl boğanın e, tam anlamıyla cayır cayır fitilinin ateşlendiği, e, artık üç beş on x'leri vesaire görebileceğimiz günlerin yakın olduğunu söylemek istiyorum. Hemen burada size gümüş e, dolar, yani gümüşün ons bazındaki grafiğinden bakmak istiyorum. Buradan bakalım grafiği arkadaşlar. Burada e, haftalık kapanışını yirmi dokuz nokta elli üç seviyesinden yapmış. yirmi dokuz nokta yetmiş dokuz bu kendisinin direnciydi arkadaşlar. Yani buranın üstünde kapatmış olsaydı önümüzdeki hafta içerisinde artık otuz bir doksan altı ve otuz üçlü seviyelere doğru da hayatına devam edeceğini söyleyebilirdim. Ama Bugün olmazsa yarın e, gümüşte de arkadaşlar ben gerçekten e, mükemmel yükselişlerin artık e, gelebileceğini bekliyorum. Bunu da hep birlikte bekleyip göreceğiz zamanla. Buradaki bakın bu e, boğa bayrağı diyelim arkadaşlar. Boğa bayrağının kırılması ile gerçekten burada da mükemmel bir yükselişi görebileceğiz. Burada da yükseliş hemen ne kadar olacak ondan da size bahsedeyim. Eğer ki boğa bayrağı çalışırsa örneğin şuraya koymak istiyorum arkadaşlar. Yani buraya koyduğumuz zaman ortalama e, hemen şurayı da bir indireyim bakalım. Yani otuz yedi dolar seviyelerine kadar da ben artık e, bu boğa bayrağının hedefi olarak e, gümüşte de bir yükseliş görebileceğimizi şimdiden size söylemiş olayım. Gümüşün T L tarafındaki grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar burası da yine ons bazında olduğu gibi e, burada da yine bir boğa bayrağı oluşumu görüyorum. E, burada da arkadaşlar yani bu e, hani burası pek yani biçimsiz bir boğa bayrağı gibi görünüyor da yani buranın da artık e, kırılması ve üstünde kalmasıyla otuz dört T L'den bahsediyorum. E, otuz bir nokta sıfır altı seviyesinin üstünde kalmış olduğu her süreç içerisinde yani bu da, burayı destek kırmadığı süreç içerisinde ben gümüş T L'de de kırk T L hedefimizin hala devam ettiğini size söylemiş olayım. Burada e, altın T L'ye baktığımız zaman arkadaşlar altın T L iki bin dört yüz dörtlü yani iki bin dört yüz seviyelerin hala bir alım noktası olduğunu, oranın altına kırmayacağını, oraların e, altına bir daha kırmaması durumunda buraların dip noktası olduğunu ve mükemmel yükselişlere artık üç bin T L'nin e, gelebileceğini geçen videolarda söylemiştim. E, hala o fikrim devam ediyor arkadaşlar. Burada iki bin beş yüz otuz altının kırılması, üstünde en az dört günlük ve pardon dört saatlik ve günlük kapanışların gelmesi ile artık altının T L tarafında da e, gramının üç bin T L'ye doğru yol alacağını söylemek istiyorum. E, burada baktığımızda bakın ons bazında baktığımızda bir düşen şu minimal düşen trendin e, kırıp tekrardan da altında e, haftalık kapanışını yaptığını gördük. E, burada önemli olan iki bin iki yüz seksen altı desteğinin üstünde olması. Buranın üstünde kalmış olduğu süreç içerisinde de elbette ki iki bin altı yüz yetmişe kadar ons bazında altının da gidebileceğini söylemiş olayım. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman arkadaşlar Borsa İstanbul burada e, düşeni kırdı. Burada da arkadaşlar artık Borsa İstanbul'un e, tekrardan şurada on bir binli seviyelere doğru hareketinin önümüzdeki hafta içinde de devam edebileceğini e, düşünüyorum arkadaşlar. Eğer ki bu yıl sonuna kadar on dört bin seviyelerini Borsa İstanbul'da göreceksek ben on bir bin seviyelerin üzerinde, hatta şuradaki formasyon hedefi on bir bin iki yüz kırk sekizin üstünde, burada da en az bir iki günlük kapanış görmek istiyorum. Aksi takdirde de Borsa İstanbul'da da tekrardan düzeltmenin bitip ve yükselişe geçtiğini konuşamayız. Burada dediğim gibi bu on bir bin yüzlü seviyeler bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, video çekemediğim zamanlarda Twitter kanalımdan da size tiyolar veriyorum. E, oralarda takip etmeniz menfaatinize olur. Bakın buralardan size Telegram botları ile ilgili airdroplar veriyorum. Bakın burada formasyonlar, destek direnç seviyeler veriyorum. Siz de buralardan her ne kadar piyasa kötü olsa da buradaki destek direnç seviyeleri itibariyle pozisyon alıp paranızı kazanabilirsiniz. Dediğim gibi e, hızlı bilgi almak isteyen arkadaşlarım da beni Twitter'dan da takip etmesi e, kendi açısından iyi olur diye düşünüyorum. Durum böyle arkadaşlar. Analizini yapmamı istediğiniz coinleriniz varsa onları da bu videonun altına yorum olarak bırakmanızı rica ediyorum. Onların da analizlerini sizin için Twitter kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Ne diyoruz? Tiyocu Kripto takip eden kazanır.